Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iki bin yirmi dörtte hala PlayStation üç alınır mı onu konuşacağız. Ee, başlamadan önce söyleyeyim. Geçen senekiyle aynı sebepleri var. Yani iki bin yirmi üçte PlayStation üç alınır mı videosunu izleyin başka birinden. Gene aynı sebep var ama bir kere de benden dinleyin, ne olacak yani. Hemen başlayalım. iki bin yirmi dörtte PlayStation üç alınır mı? Alınır ama kim için alınır? Kim için alınmaz? Şimdi diyelim ki yaşınız yirmi dört yirmi beş veya bundan daha büyüksünüz. Oyun oynamak istiyorsunuz. Ve yani o kadar da para harcamak istemiyorsunuz yani. Bir konsol olmuş otuz bin lira, diğeri olmuş on bin lira. Bakıyorsunuz oyun oynayabileceğim en ucuz ne var diye. E, görüyorsunuz ki PlayStation üç var. PlayStation üçe bakıyorsunuz, ulan bu çok eski ama içinde oyun oynanmaz diye düşünebilirsiniz. Hayır, oynanır. Birçok oyunun temeli, zaten çok sevilen oyunların temeli bu konsolla atıldı. En basitinden Uncharted bu konsol olmasaydı Uncharted olmayacaktı mesela. Yani sizi oyun konusunda idare edebilecek bir makine. Neden alınmaz? Diyelim on altı on yedi yaşındasınız ve yeni nesil oyunlar oynamak, oynamak istiyorsunuz. Görüyorsunuz işte internette Red Dead Redemption iki. Lan diyorsun ne güzel oyun lan bu. God of War iki bin on sekizi görüyorsun, diyorsun ki bu çok güzel bir oyun lan bu diyorsun. Sonra bakıyorsun cüzdanına, işte beş bin lira para var. PlayStation üç alınır mı diye bakıyorsun. Senin için alınmaz kardeşim. Neden alınmaz? Sen bu oyunları yani bundan iki tane al, üst üste koy. İkisini de aynı anda çalıştır. Gene olmaz. İmkansız bir şey. Ve başka bir alınmama sebebi, sen FIFA oynuyorsundur. Her sene yeni bir FIFA çıkıyor biliyorsunuz. FIFA yirmi dört, yirmi bir aynı bu videolar gibi. Ee, FIFA yirmi dört oynayacaksındır. E A F C diyelim hadi hatta. FIFA yirmi dört oynayacaksın. İmkansız gene bir şekilde. Çünkü her FIFA konsola göre adapte ediliyor. Bu arada E A F C oynamak istiyorsanız kesinlikle PlayStation beş alın. dört bile şu an yeterli değil bence. Bu oyunları oynamak istiyorsan kesinlikle PlayStation üç almamalısın. Ama sen dediğim gibi yirmi altı yirmi yedi yaşın geçmişse artık, yani yeni nesil oyun oynamak istemiyorsan, her türlü oyun beni idare eder diyorsan PlayStation üç alınır. Niye alınmasın? Konsolda oyun sıkıntısı olmaz. Neden? Çünkü bu konsol iki jenerasyon geri bir konsol. Bu konsolu yaklaşık dört yüz altmış sekiz kere kırdılar. Artık internette sıfır normal PlayStation üç bulamazsınız. Kesinlikle imkansız bir şekilde. Yani bulursunuz, tek bir tane bulursunuz. O adam da fiyatını kesinlikle sekiz bin lira bandında tutar. Şu an kırık bir PlayStation üçün fiyatı Trendyol'da falan yedi bin lira. Ama, e, malum sitelerden, sarı siteden, kırmızı siteden hepsinden bakarsanız beş bin lira bandında çok güzel PlayStation'lar bulabilirsiniz. Yeni, yeni gibi pardon. Yeni gibi PlayStation'lar bulabilirsiniz. Oyun sıkıntısı da olmaz çünkü içinde bir milyar tane oyun yüklü oluyor. En az her zaman yirmi tane oyun koyuyorlar oyun şeyin içine, PlayStation'ın içine.
Ee, diyelim ki siz kırık oynamak istemiyorsunuz. Buldunuz kendinize bir PlayStation. Ee, kırık olmayan. İçinde oyun yok. Ne yapacaksınız? Kutulu alacaksınız. Böyle kutulu oyunlar da var. Ve çok ucuz fiyatları. Bildiğiniz üzere Steam'de falan artık dolara geçti. Oyunlar dört yüz lira aşağısından alınmıyor. Ha, ne dört yüz ya? üç yüz pardon. üç yüz lira aşağısında oyun yok. Siz bunları, bu kutulu oyunları yüz, yüz elli bandında bulabilirsiniz. Kesinlikle iki yüzü geçmez. Hem de kutulu olmuş olur. Böyle koleksiyon yaparsınız. Şöyle dizersiniz. Dersiniz ki bak benim koleksiyonum var. Bu arada bu oyunların üçü de E A oyunuymuş. Daha yeni gördüm. <laughs> Üçü de E A oyunuymuş. Ee, PlayStation üç sizin için güzel bir şey olacaktır. Hem oyunları ucuz hem de eğer almak istemiyorsanız da indirebilirsiniz bazı yollardan. Bildiğimiz yollardan indirebilirsiniz. Gerçekten, ee, böyle normal oyun oynamak isteyenler için mükemmel bir konsol. Yeni nesil oyun oynamak isteyenler zaten videoyu kapattı. Ben size konsolun başka güzel özelliklerini göstereyim. Evet. Bu konsolun güzel özelliklerinden bir tanesi. Dediğim gibi iki jenerasyon geriden olduğu için, e, eski televizyonlara göre de tasarlandı. O yüzden de yanında şöyle bir şeyle geliyor. Hemen size göstereyim bir saniye. Yanında böyle bir şeyle geliyor. Görüyorsunuz. Bu kablo PlayStation arkasına takılıyor. Yanında şöyle bir şey veriliyor. Bu, pardon gösteremiyormuşum. Kırmızı, beyaz, e, sarı. Bunun ucuna da böyle bir şey alıyorsunuz. Bunu tüplü televizyonunuza takabiliyorsunuz. Eski tüplü televizyonlarınızda da oynayabilirsiniz. Yani bunu köye de götürebilirsiniz. Mesela diyelim çok fazla bayram ziyaretinde köye gidiyorsunuzdur. Bunu köye bağlayabilirsiniz. Köyde kuzenlerinizle falan akarsınız tüm gün.
Sen kilo mu aldın lan? E, davar gibiydim oğlum. Ay ne alakası var Buse?
Evet, şimdi konsolumuzun arayüzündeyiz. Konsolumuzun arayüzü de dediğim gibi sa-, satın aldıktan sonra çok basit bir arayüzü var. Buradan oyunlarınızı oynayacaksınız. Buradan, e, video hizmetlerini görebilirsiniz. Video hizmetleri. Buradan YouTube'a, Twitch'e, Netflix'e ve Prime Video'ya girebiliyorsunuz. Ben genelde Prime Video kullanıyorum. E, YouTube'a da girebiliyorsunuz. Doğru yöntemlerle alınca. E, sonracığıma dediğim gibi çok geniş bir oyun kataloğu var. Hemen size bende olan oyunları da göstereyim. E, PES on sekiz var. Call of Duty Modern Warfare iki var. E, herkesin en sevdiği Call of Duty'dir. Black Ops iki belki başkalarının sevdiği Call of Duty'dir bilmem ama Modern Warfare iki herkes tarafından sevilir. Red Dead Redemption, Allah ses de fazlaymış. <laughs> Bir saniye.
Evet, Red Dead Redemption, The Evil Within gerçekten çok güzel bir gerilim oyunudur. FIFA, e, P E S'in aynısı futbol oyunu. G T A beş, Minecraft, Spelunky gerçekten indie oyunlarından en sevdiğim bir oyundur. Indie oyunlar arasında bayağı severim bu oyunu. God of War dediğim gibi üçte, PlayStation üçte bulunuyor. Herkesin favori God of War oyunlarından biridir. Çünkü bir sürü tanrıyı katlediyorsunuz. Need for Speed, bende kutulusu da var başka bir oyununun. Ee, Rayman gerçekten güzel bir platform oyunudur. Ee, Super Smash Super Smash <laughs> Super Smash Bros'a benzeyen bir oyun. PlayStation All Stars Battle Royale. Mortal Kombat e, en iyi dövüş oyunlarındandır. Street Fighter, Tekken gibi bir oyundur. Injustice aynısının süper kahramanlısı. Aynı firma yapıyor zaten. Dark Souls oyun dünyasının bence en önemli serilerinden bir tanesi. Demon Souls aynı şekilde. Castle Crashers gerçek güzel bir indie oyundur. F bir Race Stars gerçekten güzel bir karting oyunudur. Lego Marvel, bütün Lego oyunlarını neredeyse bulabilirsiniz PlayStation üçte zaten. N B A Jam, e, basketbol, arcade basketbol konusunda çok iyi bir oyundur. Ve The Last of Us herkesi bildiği bir oyundur. Zombi, zombi demeyelim de yani salgın temasının en iyi işlendiği oyunlardan bir tanesidir. Bu arada benim silüeti görüyorsunuz arkada. <laughs> Ee, dediğim gibi malum yerlerden alırsanız e, bu cihazlar kırık olacaktır. Kırık olunca da, bu arada kamerayı tutamıyorum, kavga kameramanı gibi. Kırık olunca da böyle mağazalar olacaktır ve mağazalarda istediğiniz oyunları zaten kendiniz indirebilirsiniz. Ee, PlayStation üç bu yüzden alınır. Ama dediğim gibi videonun başında da yeni nesil oyunlar istiyorsanız ve özellikle her sene çıkan oyunları teker teker oynayacaksanız PlayStation üç almamalısınız, aldırmamalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.